Selamlar reisler, ben Slot Ozi Baba. Bugün birbirinden güzel bonus huntlarla sizlerleyim be adam. Şöyle girelim ulan, baştan da iki x vermez. E, çarpalım baba. İyi gider iyi gider ha. Baba hepsinde ortalama ortalama değil lan, hepsinde galiba iki yüzden koyduk değil mi? Aynen aynen iki yüzden koyduk. Şöyle bir girelim. O hepsini de açmışız lan burada. Öyle bu kadar kolay gelen bir şey değil de şuradan şöyle bir minör majör cartut A üç x geldi. Diyorum bir şey. Ne diyor? E girelim girelim. Baba Grand'ı stackledik. yirmi K'yı aldık gittik be adam. Alacağız. E parasını çıkar zaten bu ya. E çarpalım. Ne diyor ne diyor ne diyor? Baş tacısın baş tacı. Adı neydi lan? Makaron muydu? Neydi lan bunlar? Her neyse. Oğlum vallahi Grand geliyor lan. Grand'ı stackledik baba. En azından mini falan alsak da kafi kafi. Üf, o neymiş lan? O şu an çarpan da güzel. Daha bir sürü spin var galiba. Kaç tane kaldı? Daha beş tane varmış. Burası yandı yandı. Ay. Egir. Ne diyor? E kırdık be adam. İlk bonustan kırdık parayı. Bir minör attık cebe. E olur olur. Yeriz. Bir mayar attık. Ne güzel ekranlar geliyor. İzlemesi fena keyifli lan bunu. Yani şu an çarpan da çok iyi. Spin daha. Süper spin mi oluyordu şu ya birleşince? altı çarpandayız.
E kırdık be adam. Öyle bir girelim ne diyor? Lan bu. Sweet sweet. E all wins iki x baba. Şöyle bir girelim. on dört de çarpıyor lan, buraya biraz daha da almasaydı. E bir tur daha. Devamlı bir sayfa mı bu? Üf. Sen. Sen manyaksın be adam. <laughs> Son dans. Çıkıyor mu bir şey burada? Baba fiente fiente. beş yüz x koyduk lan ilk bonustan daha. Pika tertemiz tertemiz. Geçelim. Ama sırada olmazsa olmazın Five Lines Mega Best'teyiz be adam. Şimdi şu on spin seçesim var ama ufaktan bir gizem mi yaratsak lan? Zaten ilk bonusta parayı kırdık. Böyle biraz daha bir kumar oynayalım bakalım. on üç spin. Fena değil. Ulan bir yandakinin aynısı geldi zaten. Mavinin aynısı değil mi? Şöyle bir başlayalım baba. Bakalım usulü. Çıkar mı bir şey? İyi gider. Sanki kendi parasını çıkaracakmış gibi hissettirdi. Şuraya bir yeşil kurbağa ver. Senin. İyi gider. Lan buraya patlasaydın. E yarısını aldık ya. Kafi kafi. Lan ne güzel semboller geliyor da bomboş geçiyorsun be. Son dans yap lan şovunu. Yap. E güzel ya. Yarısın bir fazlasını çıkardık bari. Geçelim geçelim. Baba sırada Pin-Up Girls var bir adam. Şöyle bir gidelim. Muazzez Ersoylar bir gelsin bakalım. Öpelim yavrum öpelim. Bol bol öpelim.
Oğlum nereye atıyorsun lan? Güzel. Burada çıkarım bir şey. Fena değil sanki bu lan bura. Kırdık bir adam. Direkt kendi parasını çıkardı zaten. Asıl makara şurada. Şu an şu kalan spinlerle şuralarda bir şey birleştirirsek. Şuralara bu ikinci satıra at bir şeyler ya. Atmadım mı? Tam parasını bile çıkaramadım. Neyse güzel güzel. İyi bir deneyimdi, iyi bir deneyim. Geçelim. Baba şöyle Goblin Ace'teyiz. Üzmeden baba başlayalım. Çarpalım çarpalım. Ne güzel açtı lan. Devam. İyi gider. Çarpanlarımız çok iyi. Üf, öldürmedi. Çal lan zili, davulu zurnayı çal. Fiente fiente. Seni yeşil kafalı uzun kulaklı seni. E güzel güzel. Bu her türlü parasını çıkarır da. Bizim amacımız tabii ki fazlasını almak bir adam. Çarpalım yavrum. Bu da öldürmemesi lazım. Bir şeyleri açman şart. Yapma. Hadi yavrum. Senin yapacağın işe ben ya. Manyak mı lan bu? Az önceki yeşil kafalıdan sonra. Biraz kedi görelim bari bir adam. Gel pis pis gel gel. Şöyle sesi ver baba. Çarpan alalım canım benim. Yavrum çarpan versene. Baba e, bu oyun normalde çarpan atıyordu sanki ama. Ha, atıyormuş lan çarpan. Manyak mı lan? Kendiye gel. Sen ne kadar iğrenç bir bonustun ya. Allah seni kahretmesin ya. O firavuna bak. Bundan olsa olsa anca soytarı olur lan. Geçelim. Baba şöyle yirmi spinle. Fire Stampe'deyiz be adam. Her neyse işte ondan ondan. Şöyle bir girelim ne diyor? Ne diyor lan bura? Harikasın diyor. Eyvallah canım. Mersi mersi.
Oğlum bu aslan mı boğa mı? Ha, boğaymış lan bu. Lan alevler içinde. Oğlum bomboş geçiyorsun lan bir şeyler. Lan zart tut koy, baba kollekte şunları ya bir şeyler. Ha? Pek şanslısın diyor. Ne diyor ne diyor? Ah lan ulan ortaya ortaya bir şeyler yakalasaydık şunu da birleştirseydi şöyle. Vah. Gene birleştirmiyor. Aha yandı ortalık yandı yandı. Şampanya patlatın diyor lan. E kırdık. Bravo çocuklar. Bravo. Baba sıradaki oyun Viking Forge bir adam. Şöyle girelim. Ver sesi baba. Davulu zurnayı ver. Şöyle bir çarpalım baba. Ne diyor? O gelse o gelse. Evet. Lan çarpan yok ki onda ya. Çarpan yok canım benim ya. Böyle bir toplayalım. Güzel. iki x aldık orada. Devamlı mı burası? Aa. E güzel güzel. Hiç fena değil. Güzel. Geçelim. yüz yirmi altı kağıt. Ama sıradaki ve günün son oyunu. The Buzzing Wild'tayız. Şimdi ne seçtik? Çatan mı yoksa genişleyen mi? Ee, hadi genişleyen seçelim lan. Böyle sesi de ver baba. Baba davullar zurnalar çalınacak lan bu el. Bu arada oynadığım sefer baba yorumlar kısmında hepsini ama gönül rahatlığıyla tek tek oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Bir tane de abonelik bırakırsanız var ya bu çocuğu fena mutlu edersin be adam. Ya açalım yavrum, güzel ha güzel. Ortaya da alalım canım. Ortaya kaymaz mı lan?
Senin yapacağın bari bir şeyler çiz şurada ya. Çöplük. Çöplük. E kafidir, kafidir. Güzel güzel. Yenir. Kaçla başladık? bin altı yüz ile mi ne? Aynen total bin altı yüz verdik baba. iki K'dayız. dört yüz lira kar bir adam. <laughs> Ama ilk, ilk bonus çok iyiydi. İlk bonus o fena döndürdü bizi. Sağ olun reisler izlediğiniz için. Kendinize çok cici bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.